Bu hafta sonuna yakın gün. Yani. Balan. Lala.
Bağlanıyorum.
Hemen atlayacağız. Yani oynamak istemiyor musunuz İsmet? Abi ben bir de ne yapacağımıza bakmadım, girip boş boş bir saat donlarız işte. Sıkıntı. Nerede kaldığımızı görmeden nasıl anlayacaksın ki? Gol mü? Oha bak nerede kaldığımızı bile hatırlamıyorum. Biz girdik işte bugün. Arabamız yok, bir şeyimiz yok. Biz de bir sıçtık orada. <laughs> Ne yapacağımızı bilemedik Eray'la da. Oyuna bir oturup plan mı yapsak bilemedim ben de. Ben bir Eray'a da bakayım. Eray ne diyor? Lala gelen
Heh.
yok gibi.
Aa sen nereye gidiyorsun? Ha.
Ben geniş alacağım diye.
<laughs> O kadar geniş aldın.
E, tamam hatta sen diğerlerine git, ben şuradaki evlere gideyim. Şakasız bu arada gerçek hayatta şu paraşüt işini yapacağım. İsmet Pro Club satmak istiyormuş. Kanka Forest yoksa menünüz istiyorsan yarım saat bisiklet süresi istersen. Dur şimdi şey menüsüz kalmadı. Oyun iptal olsa onu oynarız zaten. İsmet Pro Club oğlum Talay try try. Oğlum bizim Talay ile oyun planı yoktu. O istersen dedi. Bizim planımız Son of the Forest. Sen gelmesen de biz girip de oynamamız lazım o oyunu. Tamam abi ben gideyim abi. Bak ya. Tepkolikler. Benim şu an The Forest giresim yok o yüzden diyorum. Eray'ım senin var mı? Ben her oyuna okeyim. Bu adam kral adam. Bir de İsmet'e bak ama. Eray'ım o zaman biz senle aram kaymaca ya. Aram kaymaca. Eray'ım biz seninle aram kaymaca, aram kaymaca. Şimdi Talha ile şey gireriz. Ee, bisiklet süreriz o zaman bir yarım saat. Ondan sonra ee, kaymaca. O zaman hazırlık yapalım. Kalabalıkken guzguz. Hayatta oynamam guzguz. Hele yayında mı? Hayatta oynamam. Bizim biz o beceremiyoruz onu amına. Ne yaptın Lala?
Ne yaptım? Bu... Aa V S S var burada. Gel.
Süpersin, süpersin, süpersin.
Sen de bir Scar gördüğün zaman.
Fame falan oyna. A D vallahi yani Fame falan bunlar.
Vay. Burada bir tane daha V S S var. Gel bak gel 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 gel.
Oo. İşte V S S sen de oynayabilirsin. V S S güzel silah.
Ben S K S'ciyim ya.
Vallahi A D V bizden çıkmıyor ya. Böyle hani kalabalık çıkıyor çıkmıyor değişiyor. Yani bir garibiz o konuda. Ee, o zaman dur bakayım ne yapacaktık. Şimdi şunu alalım. Bunu atalım. Bunlar dursun. Holo'yu buna döndür. Uzi'yi at. Gel tamam.
Tamir kiti de buldum.
Bugün günlerden ne?
Çarşambaya girdik.
Çarşambaya girdiysen yani.
Gireceğiz. Gireceğiz. Yani salıydı bugün. Nasıl yani o ne demek?
Yani <laughs> yani ben sana bugünün günlerden ne diyorum? Sen bana diyorsun ki çarşambaya gireceğiz diyorsun. Çarşambaya gireceğiz bir gün mü?
Girdik dedim, girdik.
Girmedin daha, on iki geçmedi mi?
Çarşamba.
Geçti mi onu? Gireceksin şimdi.
Geçmedi mi? Ha? sekiz dakika var.
sekiz dakika. sekiz dakikanın lafını yapacak bir adam değilim ben. Burada M yirmi dörtte kit var, istiyorsan al.
Ee, thank you. Bana şu an Scar daha iyi gidebilir. Scar olsa hoşuma gider.
Scar mı?
Scar aynen. Scar'la.
Scar S K S değil, Scar. Scar hangisiydi lan? Unuttum silahları.
Ama işaret bir şey buldum. Sen gelip alsana bunu.
Ee,
Bende tamir kiti var. Drop alalım.
tamam tamam. Tamam geri var.
Tamir kiti var. Var. Pingim çıktı.
İyi.
Pingim.
<laughs> Dalın pingi gitti. <laughs> Işınlanıyor ama. Alana gidip işaret fişeği atalım o zaman.
Aynen.
F B I open up.
İşaretledim yerde. Bak gel şurada.
Dur. Şurada buz bulmuşken bırakır mıyım? Lala salaksın. Çekeceğim, vuracağım şimdi işaret fişeğiyle amına. Araba var mıydı? Ters tarafa gidiyorsun.
Gel.
Yol orada değil ki.
Doğru gidelim. Oğlum, alana doğru gidelim.
Alan, alan yola gideceksin ki yoldan araba bulacağız. O kadar o kadar uzaktayız ki inanamazsın yani.
Tamam sen bul gel.
Dance dance dance.
Nerede olsan seninleyiz, bir oluruz yolunda. Hadi bastır gönüller coşsun, o kupalar sana helal, al gel de buralar bayram.
Lala tam sola doğru kırarsan araba var. Benim bu tarafta yolda.
Buçi ben sana şaka yapmıştım sen geldiğinde. Senin geldiğinde kulaklığın kapalı mıydı? Ulan bayağı şaka yaptım hatta Buçi ya sana. Hiç, hiç de tepki vermedin. Bir içim buruklandı orada ama. Ne N T mi diyelim, nice try mi diyeyim, ne diyeyim? Mutfağa gitmiştim kuzey. Tüh ya. O yayından izle orayı. Orayı. Ulan bayağı şey yaptım, makara yaptım yani. <laughs> Ha, hastasına kırk üç mü? <laughs> Bu kalmış ya. Benim ayağım burada kırk dört buçuk falan olmuş ya. Büyüdü yine ayağımız. La dur geliyorum sana. Yine bir onu bir şey yapalım, güncelleyeceğim. Bu da uzadı mı? <laughs> Yok. Onda bir gerileme var sanki. <laughs> Ters lazımdır abi. <laughs> Şey şey Ferda buradan geçti mi?
Gel abi. <chuckles>
Gol İlhan Mansız. O kim? Ha, ha aynen. Nasıl lazımdır abi?
Ne kadar eğlendi ya.
Eğleniyorum evet. Başka soru? Bak bunların içinden geçince kırılıyor.
O?
Bilgisayar kasmadı gördün mü?
Yo.
<laughs>
<chuckles>
Lan bak bilgisayar ay.
Abi, abi ya hayvan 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 hayvan.
Bu ağacı kim koydu buraya ya? Bu ağacı kim koydu ya? Ay derin yaylaları. Hani ben neydi lan o şarkı?
Haydarina rina rina nay.
Ninna rinna rinna ninna ninna nay.
Haydarina rina haydarina rina.
Ay, radyo değiştir.
Rüyasında beni aramış güçlü.
İyi değiştir. Değiştir.
Arabanı harca, bin kere harca.
O ne la? Anamızı karıştı mı? Ne diyorsun? Ha, değiştir.
Arabam Dacia var ya. Yaz günü yakar bu güneş kavurur ya.
<laughs> Algide reklamına döndük.
Kalbimi çalar.
Değiştir.
Gizli dökerim yaşları.
Kerim ya. O radyolara çıkmışım.
Yıldızlara saklarım.
Selamünaleyküm. İndik arabadan. Kapa radyoyu. Kapa radyoyu.
Yüzü.
Abi vallahi radyo değişik değişik şarkılar çalay. Sanki ses benim totumdan çıkay. Sen şey var mı senin? Neyin var? Sana ne soracaktım ben? Yok bu daha iyi. Aa lan. Ünlem çatı.
Bana namlucu lazım şu an.
Namlu altı x ister misin?
Olur.
Tamam.
İnşallah bulursun mu diye.
Oo.
<chuckles>
<laughs> Tam benlik hareketli olurdu. Ha alandayız. Gel işaret fişeği atalım buradaki.
Dikkat et de çatıya falan düşmesin. Nereye attın?
Tam.
Havaya attın değil mi?
Ananı sikeyim. Bayağı gitti.
Nereye attın oğlum? Tamam, arabaya takip edeceğiz.
İleriye gitti. Red zone yattı.
Ya ne, Red Zone'da değiliz ya.
<laughs> Gel gel. Hayır, işaret fişeği red zone'da.
Hayır oğlum, Red Zone'da değil.
Sen neredesin?
Bak buraya inecek. Buraya inecek.
Buraya inecek değil mi? Gitmemize gerek yok.
Hı.
Tamam, birileri gelir ama.
Ama açığa indi biraz.
Tamam gel, azıcık altı x'i vereyim sana, gel.
Aynen gelebilirler.
Al altı x, al dört x.
Atma, at, atmadan önce bak.
Attım.
Bu ses ne? Atmadan önce baksaydık keşke şey var mı diye. Drop mu gelecek? Belki tank gelecek, onu bilmiyoruz.
Bu tank gelsin.
Yani tank çok da iş görmez açıkçası.
<gasps>
Yuh. Susturucu buldum, susturucu buldum.
Ulan ya ben de gezdim buna. Vay vay akra alacağım, ne alacağım.
Okraul da gelmiş.
Gelmişten.
Okraul da gelmiş. La, la, la. A, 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 a. Okraul, Okraul,
Hadi sikeceğim bu ya.
Okraul.
Ne man şeymiş.
Hadi ya harbiden.
Havan atıyorlar bir de full. Dikkat et, bize de atarlar görürsen. Şey vay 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 kimler geldi. O şarkıyı biliyor musun? Ne? Ne?
Vay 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 vay.
Hayır hayır hayır.
Okraul hocam hoş geldi. Heh.
Hayır hayır. Şey vay vay o, o, kimler gelmiş.
Araba.
Bir dur.
Solda araba. Dur bekle.
Buraya geliyor.
Buraya geliyor.
Geliyor, dur. Bekle. Bekle, gidiyor. Hiç. Beklersin gitsin.
Oğlum niye fight atmadık?
Yok yok, ben Rud'umu istiyorum ya.
Loot'umu. Fişek gitti oğlum. Drop gelmedi. Kuzey.
Sikeyim.
Fişek boşa gitti ya.
Niye boşa gitti ya?
Kalmamış demek ki. Demek ki kalmamış.
Ne kalmamış?
Hiç hiç bakmadan atıyorsun ya. Orada sayısı yazıyor. Tank da kalmamış olabilir.
Stok mu bitmiş?
Şey de kalmamış olabilir. Evet, stok bitmiş.
Lan stok biten fişek mi olur? Fişek mi olur ya? Bu nasıl oyun ya?
Ya atla şuraya, ezeceğim şimdi seni ha. Nereye gideceğiz?
Abi sıfır sıfır saatlerimiz sıfır sıfır gösterirken ee, Türkiye kazandı.
Aa, şuraya gidelim.
Sana ehliyet veren kasabın ben.
Solda adamlar var. Evde adamlar var bu arada işaretlediğim yerde.
Tamam tamam gitme.
Bakar.
Oraya. Durdu. Aynen öyle. Ortada dur. Var mı?
Buradan sıkıyor. Rushlayalım mı?
Ta çok abartma sakın. Rushla. Evin içinde mi?
Sanırım. Oradan sıkıyor.
Duydu seni. Ben rushlamamıştım ilk sen öldü diye de. Üst katta mı?
Bilmiyorum, şu an gelmiyor ses. Mes.
Dur. Dur. Dur.
Kimse yok burada. Ortalığı boşuna yaktık ya. Neyse, burada en azından gözükebiliyor etraf.
Şey şey. Gez. Göz. Arpacık. Ne yapacak? Bildin mi o makarayı?
Bildim. Yanımda olsan.
Ana lala biz hiç seninle şey açmadık lan öngörü. Neyse. Nice try. Bu oyun da uzun sürdü. Bu oyun son oyunumuz olabilir.
Doğru.
Önümüze düştü drop, gel. İlk defa bu kadar <laughs> uzun oyun oynayabildik Lalay'la. O da uzun pusarak oynadık. Hmm.
Nerede lu? Drop. Önümüze düştü dedin.
Önümüzde. Ya sen yürü. Ama ayık ol yürü yani.
Büyük sallıyorsun gibi.
Ya sen beni dinle. Önümüz dediğim yani önüme düşmedi yani.
İşte istemiyorum. Büyük sallıyorsun dedim ya.
Şey anlamında. Ön bu hizada yani. Şimdi alan buraya doğru atacak işte, rahat ol. Şu evlere bakıyorum da.
Ama düşman görüldü diyor.
Hayır daha onu ben basıyorum. Doğru, düşman görmesem nasıl bastım onu değil mi? <laughs> Kafalarda soru garip.
Aa, adam var harbiden camda lan sanki.
<laughs> ben, ben, ben doğru onu ben nasıl bastım öyle?
Aynen, adam var harbiden.
Düşmanı gördüm de bastım. Uzay mesaj atmış. Dur hemen bakıyorum.
Ay beat mi attı?
E, e, Sörüye geliyorum ev seçmeye.
Uzay. Uzay.
Hassiktir. Bir anda mobil yayın mı?
Oy.
Bir anda mobilya. Camda dikkat et ha. Camdaydı en son. Pushlayacak mıyız üstlerine?
Bulabilir bir anda. Dur aşağıda manyak fight var Lala, hiç gözükmeyek gel. Şu hangara girelim. Dur bir arayayım uzayı da.
Oo, adamları görüyorum.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Şeyde, e, SkyTrain'in Kopenhag.
Ne? Sky ne?
SkyTrain'in Kopenhag'ın aşağıdan gidiyor.
Tamam sıkıntı yok. Ee, ne, ne yapacaksın? Ka- Nerede eve bakmaya gidiyorsun?
Şey, ben seçmeyi
E, daire seçmeye gidiyorsun. Ondan sonra ne yapacağım bir şey?
bilmiyorum. Geleyim mi?
E, gel gel yani şey. Ya ben aslında ben yayındayım.
Ha,
E, yayını ev taşımaya mı soksam dedim de. Asansörde her türlü kesilir. Ama evin içinde çekilir.
kesin
Hani o tarafta takılabilir.
bir de kadınla dolaşmam yeni.
Ha?
Kadınla dolaşacağım yeni. Garip olur diyor. Konuşacak çünkü bayağı soru soracak.
Yani e, ben ben
Gelip sen gel yani.
geleyim ama şey yani şey değil, kesilirse de bir şey olmaz yani bilgisayardan yayın yapıyorum ya. O hani kesilse de yayın duruyor. Çok da bir şey olmaz. Ayıkmadan çekerim ben de. Yani maksat yayın dönsün.
Ama bence şey yapma yani.
Almayayım mı?
Yok, yok, ne bileyim, garip olur.
O ya kadın ayıkmaz ki mevzuyu. Sen ne sen o zaman
Bayıkır ben çekiyorum. Şeker gibi. Şey
tamam o zaman şey yapalım. Ee, sesin gitti kuzi. Biliyorum biliyorum. Bir şey yaptım. Lala dur alt taptayım on saniye. Bir şu ev işini bir konuştuk da.
Tamam.
Heh. Cam odağa da geldi.
İşte yine fight var yakında.
Tamam şimdi bu safe'de olmamız iyi oldu. Bende bayağı bus var, şey var. Ee, buslarını fulle. Ben bayağı bir bus fullledim. Lala gel. Şimdi yan yana oynayacağız tamam mı?
Adam ar-
Alan attı ya. Alana doğru götüm götüm gireceğiz. Nereden çıktık? O evlerin olduğu yerden hiç çıkmadık.
Bir dakika dur bir.
O benim sesimde.
Dur başka bir...
O benim sesimdir Lala. Kalk şu tarafta. Tamam, alan geliyor. Girelim. Yavaştan gidelim. Gel. Lala sıkma sıkma.
Oğlum yardım etsene sen de onu.
Lan sıkma. Alan geliyor. Ö, vuracaklar. Alanı ifşa ettin. Alana girelim, öyle sık. Takır takır sıkıyor ya aşağıdan. Alana gir. İstediğine sık. Yolun arkasına düşeceğiz mecburen. Sikeyim. Oo hype. Su hatırlatıcısı. Kadir'im one minute. Abi bu çadırlar mermi geçiriyor mu acaba ya? Geldin mi yanıma?
Geldim.
Şu kulübenin orada bir moladayız.
Diğer alana doğru ilerleyelim.
Oo Kübra hype. Elya. Elya. Lala koş. Koş, hiç bakma. Yesinler birbirlerine. Sona kalan bize gelir. İnşallah karşımızdan gelmez ya. Çok açığız. Ağacı, ağaca yaklaş. Görüyorum ben. Aa!
Nerede?
Aşağıda bayağı.
Hmm. İşaretli mi?
Yeah. E, okunmuyor ya. Oku, okunuyor ya. Gel. Ben okuyorum. Bu önümüzdeki evler var. Tamam, biz buradan dışarıdan darlayacağız. Gel. Alana girdik. Süperiz Lala, süperiz. Gel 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 gel. Şimdilik girmeye gerek yok. Azıcık kim nerede onu bir ayıkalım. Tamam, şurada bir yer. Bak şurada birileri var. Arabayla geliyorlar, tamam mı? Gel gel, taşın arkasına gel.
Aa, adam var arkamızda. iki yüz altmış.
A iki yüz altmış mı? İş pinat, orta pinat, orta pinat.
Şu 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 taşta şu an.
Tamam. O, o bize sıkıntı çıkaracak.
Boşa gitti şu an.
Gel. Onu, onu, onu bir darla, önümden çıkart.
Geliyor. Sık. Sık. Tamam.
Yerimiz ifşalandı. Yanımız geldi.
Oo, arkadan sıkıyor. Arkadan sıkıyor.
Lala ortada kaldık. Evde sıkıyor bize. Çok yanlış oldu. Dur.
Sıçtık.
Bekle. Amcık yakın.
Bomba attı.
Ya yakın. Dur.
Çok iyi.
Lala dur. Sakin. Arkamız vardı. Arkamız. Koş. Alana koş. Onlar da smoke atmış kendilerine. Sıkıntı yok. Bir ağacı coverlan. Ağacı coverlan. Arkam var.
Şuraya gidelim, onlardan uzaklaşalım.
Arkam var. Ar arka.
Aynen.
Aha onlar da geçti. Onlar da diğer taşta.
Tamam.
Tamam. O ağaca kal. O ağaçta kal. Benim smoke'um bitti, tamam mı? Oraya deneme. Oraya deneme. Ev seni görür. Oraya deneme. Ev çatı. Gelme bana. Kalk. Bir ağacı. Lala Allah'ım lala Allah'ım Allah'ım lala. Smoke var mı?
Var.
Kaç tane?
Ee, üç.
Bir tane at yere, bir tane at yere, bir tane at yere gelip alacağım. Lan bana atma bir tane.
Yere al. <laughs>
<laughs>
Trollendin za. Attım. Aa, karşıda karşı adam. on.
Lala koşma, evde adam var ya.
Oğlum sen de koşuyorsun ya.
Ya ben koşayım bari, bırak ben birimiz korusun birimiz koşsun.
Bak bak adam var, adam var ağacın arkasında.
Dur e, önümdeki evde adam var asıl.
Oğlum nereden sıkıyor? Aa.
Önümdeki ev çok sıkıntı ya.
Oğlum nasıl sıkıyor lan bu? Oo. Alana öleceğim. Kuzey hiç ses çıkmıyor.
Ben evin içindeyim.
Ben de kulübenin içindeyim.
Benim üst katım dolu baya. Yürüme Lala, yürüme.
Gördüm adamı.
Ana kim ya? Olay sende, taşın arkasında. Taşın arkasında, sütunun arkasında. Sütunun arkasında. Burada önümde sütunun arkasında. Önüm sütunun arkası. Geldi geldi. Önün önün önün. Kaldırma beni. Aa kaldırıyor. Dur. Geliyor.
Bize sıkıyor.
Bekle. Diğeriyle çatışıyor.
Alan geliyor. Alan geliyor.
Ananı sikeyim. Önümde. Nice da.
Ya öl artık ha.
Helal olsun be. Alkış, alkış, alkış. Helal olsun ona. İlk dördüncü sıra çok iyi oynadık. Aşırı iyiydi.
Alkış alkış. <chuckles>
Alkış. Elinize sağlık. Reyna sadece bir sayı yaz.